Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takla atan kuşlarımızı göstereceğiz. Evet, bakın takla atacaklar. Gördüğünüz gibi birazcık kuşlarımıza.
Havada.
Bakın arkadaşlar kuşlarımıza. Bakın orada da uçuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şimdi size buradaki kuşları göstereyim.
Hamza yerdeki miskedir ve arka kepez.
Evet, yerdekiler miskedir ve arka kepezdir arkadaşlar.
Mavili var, siyah var.
Mavili var, bir de siyah var arkadaşlar.
Hamza bunlar babanın oyun kuşları.
Evet arkadaşlar, bunlar babamın oyun kuşlarıdır.
Durdur durdur gel.
Durdur şunu yeni kayıtla.
Evet arkadaşlar, bakın yukarıdaki kuşlara da.
Durdur diyorum biraz.
Hamza babanın
Arkadaşlar bakın şimdi kuşlarımızı yanlayacağız. Evet arkadaşlar, kuşlara bakın.
Yeter oğlum, fazla uzun. O değil de ben gidip bir şeker testi yaptıracağım.
Evet arkadaşlar, bakın kuşlarımıza.
Uçakta gittim namazımdan.
Evet, yukarıdaki kuşlarımıza da bakalım.
İşte çıktım. üç yüz metre ileride mezarlıkta durdurdum gittim orada oradan geldim buraya burada.
Bakın burada bir tane kuş var. Bakalım yumurta var mı? Bakın burada civcivlerimiz var. Bakın civcivlerimiz.
Yapma.
Bakalım civciv var mı hiç? Aa, bakın burada bir tane civcivimiz olmuş. Buraya bakalım. Yok, burada da civciv. Bakın işte yem, yem kutumuz. Yem yerimiz. Bakın kuşlarımız.
Bak şimdi babanın yanına bak.
Yeter oğlum, o kadar uzun video mu?
Ya Hamza video kısa çekeceğim. Bir dakika, iki dakika.